İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi parlamento adaylarının otuzuncu ön seçim Zoom'u. Artsakh Kroniği. bin dokuz yüz yirmi iki bin yirmi üç tarihin işlenmeyen dersleri. Batı Ermenistan'ın evlatları Gevorg Grigoryan. Genocide Watch, dünya yeni bir Ermenilere uygulanan soykırım, Armenosid'in nasıl gerçekleştiğini ve Ermenilerin zorla sürgün edilmesini kayıtsızca izliyor. İran, bölge için faydalı ulaşım bağlantılarından yanadır, ancak uluslararası sınırların değişmesi değil. Amaras Manastırı işgal edildi. Bakü, işgal altındaki toprakları korumakla yükümlü kültürel mirasın korunmasına ilişkin uluslararası hükümler. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nin Seçim Komisyonu, iki bin yirmi üç Aralık ayında gerçekleşecek parlamento seçim kampanyasına yönelik otuzuncu Ermenice Zoom toplantısına sizleri katılmaya davet ediyor. Toplantı beş Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Fransız saatiyle yirmide, Yerevan saatiyle yirmi ikide gerçekleşecek. Toplantının konusu Batı Ermenistan, Artsakh'taki durum olacak. Konuşmacı Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan. Aşağıdaki bağlantıyı kullanarak Zoom toplantısına katılabilirsiniz. TASS Ajansı'nın haberine göre Artsakh'ın eski liderleri Arkadi Hugasyan, Bako Saakyan ve Arayik Harutyunyan Stepanakert'ten ayrılmadı ve onlarla ilgili görüşmeler sürüyor. Artsakh'ın eski liderlerinin yakın çevresinden bir kaynak bunu TASS Haber Ajansı'na aktardı. Kaynak, eski liderlerin üçü de Stepanakert'te ve şu anda Azerbaycan tarafıyla görüşmeler sürüyor dedi. TASS'a göre Bakü yetkililerinden bu müzakerelere ilişkin herhangi bir açıklama gelmedi. Artsakh'ın şu anki başkanı Samvel Şahramanyan da Stepanakert'te. Artsakh'ın istihbarat karargahının bildirdiğine göre kendisi askeri operasyonlar ve gaz deposu patlaması sonucu ölen ve kaybolanları arama çalışmaları bitene kadar Stepanakert'te bir grup yetkiliyle birlikte kalacak. Tarihin tekerrürden ibaret olduğu şeklindeki meşhur söz özellikle şimdilerde bizim için daha anlamlı hale geldi. iki bin yirmi üçte Doğu Ermenistan'ın aralarında profesyonel ve profesyonel olmayan çevrelerde bin dokuz yüz yirmiye pek çok paralellik kuruluyor. Tarihsel gerçeklerin ayrıntılarına fazla girmeden bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında var olan en az üç önemli paralellik ayırt edilebilir. bir. Doğu Ermenistan'ın dış politikasındaki yanlış adımları. iki. Türk-Ermeni Savaşı. üç. Rus birliklerinin beklenmesi.
Ve her şeyin sonu olarak iki Aralık bin dokuz yüz yirmide Aleksandropol Aşağılayıcı Antlaşması ve yirmi bir Eylül iki bin yirmi üçteki aşağılayıcı açıklaması. Bütün bunların sonucunda Kafkas Ermenistan'ı, bir diğer adıyla Rus Ermenistan'ı olarak adlandırılan devlet, bin dokuz yüz yirmi yılında bağımsızlığını kaybetmiş, tüm dünya tarafından tanınan soykırım yaşayan Batı Ermenistan, bir diğer adıyla Türk Ermenistan'ı ise bu dağılmadan etkilenmemiştir. Ancak bin dokuz yüz yirmi ile iki bin yirmi üç arasındaki paralellikler burada bitmiyor. Belki şaşırtıcı bir tesadüf eseri, propaganda alanında da çarpıcı benzerlikler var. Nitekim bin dokuz yüz yirmi yılında Ermeni ordusu ve toplumdaki bazı çevreler saldıran Türk ordusunun iyi Türklerin ordusu olduğunu ve onlarla savaşmaya gerek olmadığını açıkça telkin ediyordu. yüz üç yıl sonra iki bin yirmi üçte milletvekilleri kürsüden etnografik şarkıları tehlikeli bulup yine kelimenin tam anlamıyla iyi Türklerden söz ederken Ermeni-Türk uzlaşma ve diyaloğunu hedefleyen çeşitli hibe programları hayata geçirildi. bin dokuz yüz yirmi yılının yaz aylarında öyle bir jeopolitik durum oluştu ki Bolşevik Rusya ile Türkiye'nin bölgesel ve jeopolitik çıkarları çok yakındı. Daha üç yıl önce savaş alanında birbirleriyle savaşan bu devletler ortak bir düşman edinmişlerdi: emperyalistler. Ayrıca emperyalist ülkelere karşı mücadele ve ezilen, sömürgeleştirilen halkların kurtuluşu Bolşevik ideolojinin temeliydi. Kemal, söz konusu tarihsel dönemde Bolşevik ideolojisiyle tamamen örtüşen hareketini aynen böyle sundu. Hem Rusya hem de Türkiye, batılı güçleri ne pahasına olursa olsun bölgemizden çıkarmaya çalıştı. Bu nedenle ikisi de Sevr Antlaşması'nı ve Ermenistan'ın kurulmasını hayati çıkarlarına yönelik bir tehdit olarak gördü. İki güçlü devletin askeri siyasi işbirliğini derinleştirmek için Zangezur'dan geçen güvenilir kara iletişiminin gerekli olması, Sovyet ordusunun Karakin Nijde tarafından kahramanca çabalarla kurulan Dağlık Ermenistan'a saldırısının sebebiydi. Makalenin tamamını Western Armenia T V'nin web sayfasından okuyabilirsiniz. Gevorg Grigoryan'ın ailesi yaklaşık üç yıldır her akşam oğlunun mezarını ziyaret etmek için Yerablur'a gidiyor. Gevorg'un annesi Knarik Papoyan. Her gün iş çıkışı gece bire ikiye kadar Yerablur'a gidiyoruz. Bazen o türbede daha da uzun süre kalıyoruz. Özellikle de yirmi yedi Eylül'den itibaren her gün bir kahraman şehitimizin ölüm yıldönümü olduğu için diyor.
Gevorg Grigoryan iki bin on dokuz yılında askere alındı. Temmuz ayında Gümrü'nün Tanksavar Eğitim Birliği'nde görev yaptı. Ailesini en son Ocak iki bin yirmide Gümrü'deki tatili sırasında ziyaret etmişti. on Ocak'ta Hadrut Alayı'nın Tanksavar Bataryası'nda çavuş olarak hizmetine devam etmek için Artsakh'a gitti. yirmi beş Eylül'den itibaren Gevorg bataryada mevzilerdeydi ve savaşın ilk gününden yirmi yedi Ekim'e kadar Karahanbeyli köyü yakınlarındaki mevzileri savundu. Savaş sırasında Gevorg beni aradı ve anne birini öldüreceğimi hiç düşünmemiştim dedi. Dedim ki sevgili Gev, sen katil değilsin, bu bir savaş, düşmanı yok ediyorsun diyen Bayan Knarik şöyle devam ediyor. Gevorg'un insan algısı çok farklıydı. Her şeye duyarlıydı. Evsiz insanların ve evsiz hayvanların yanında bile kayıtsız kalamazdı. Gevorg yedi yaşından itibaren Sio Rinryu karatesini uyguluyordu. Babası Sergey Grigoryan da Sovyet yıllarında o zamanlar yasaklanmış olan bu dövüş sanatı biçimini uyguluyordu. Savaş sırasında Gevorg babasına sadece tankları düşürdüğünü söyledi. Ardından asker arkadaşları da sekizi Hadrut mevzilerinde, üçü Martuni mevzilerinde olmak üzere on bir tankı düşürdüğünü doğruladı. Ermeni Zinvor Hagop Sarkisyan'a göre Gevorg hiçbir atışı kaçırmadı. Bir ay süren çatışmalardan sonra yirmi yedi Ekim'de tanksavar bataryasına geri çekilme emri verildi ve birlik dar bir koridordan Martuni'deki Gagartsi köyüne çekildi. Geri çekilme günü Gevorg aradı ve çok öfkeli bir şekilde şunları söyledi. Canım, Hadrut'un ele geçirildiğini kim söylüyorsa inanmayın. Biz sonuna kadar mevzilerimizi koruduk. Bize sadece gitmemizi söylediler. Gagartsi'ye vardıklarında o dönemde hiçbir bağlantısının olmadığı farklı mevkilerdeki asker arkadaşlarını görüyor, çok mutlu oluyor diye yazmıştı annesi anılarında. Batı Ermenistan Televizyonu Western Armenia T V'de Gevorg Grigoryan hakkındaki yazının tamamını okuyabilirsiniz. Soykırım İzleme Örgütü, Lemkin adlı Soykırımı Önleme Enstitüsü, Artsakh'ı Kurtarın Koalisyonu, Uluslararası Ceza Mahkemesi eski savcısı Luis Moreno Ocampo, Batı Ermenistan ve çeşitli Ermeni örgütleri Artsakh'ta iki bin yirmi ikiden bu yana yaşanan soykırım Armenosid konusunda uyarılarda bulundu. Soykırım İzleme Örgütü Artsakh'taki zorla yerinden edilme ve soykırımın Armenosid'in on yıllar süren çatışmanın doruk noktası olduğunu bildiriyor. Makalede ayrıca on dokuz Eylül iki bin yirmi üçte Bakü'nün Artsakh'a düzenlediği geniş çaplı saldırının sonuçları ve sivil halk arasında yaşanan mağduriyetler de sunuluyor. Bakü şehirleri kasten bombalıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi tüzüğünün sekizinci maddesinin ikinci bendinin i noktasına göre bu bir savaş suçudur diye yazan Soykırım İzleme Örgütü, Azerbaycan'ın saldırısı sırasında Sarnakbür'de üçü çocuk beş sivilin öldürüldüğünü, iki çocuğun da kaybolduğunu kaydetti. Soykırım İzleme Örgütü daha sonra şunu bildiriyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi tüzüğünün yedinci madde birinci bendine göre zorla yerinden edilme insanlığa karşı bir suçtur. Örgüt, Azerbaycan propagandasının Ermenileri insanlıktan çıkardığını, Bakü'nün Ermenistan'ın kadim tarihini sildiğini, sistematik olarak Ermeni Hristiyan kiliselerini ve türbelerini yok ettiğini belirtiyor. Bakü Başkanı, Bakü'de Ermenilerin haklarının korunacağını açıklamış olsa da gerçekte Azerbaycan ordusu Ermenileri öldürdükleri videoları sosyal ağlarda yayıyor. Bu nedenle Soykırım İzleme Örgütü Ermenilerin Bakü yönetimi altında güvende olamayacağını belirtiyor. Makalede Bakü güçleri tahliye edilenleri gözaltına alıyor ve Artsakh'ın eski liderlerinden biri olan Ruben Vartanyan'ı zaten tutukladığı ifadesi yer alıyor. Soykırım İzleme Örgütü, Avrupa'nın bin dokuz yüz on beşte Ermenilere yönelik soykırım Armenosit'te olduğu gibi bu sırada gerçekleşen Ermenilere yönelik soykırımı Armenosid'i sona erdirmek için harekete geçemedi vurgusunda bulundu. Doğu Ermenistan Ulusal Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan'ın İran İslam Cumhuriyeti ziyareti, iki komşu ülke arasında ikili ilişkilerin yanı sıra Kafkasya bölgesindeki gelişmelerin görüşülmesi amacıyla müzakere ve temasların sürdürülmesi çerçevesinde gerçekleşti. Armen Press'in haberine göre İran İslam Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kanaani bunu gazetecilere verdiği briefingde duyurdu. Yetkiliye göre bu ziyaret İran İslam Cumhuriyeti'nin Kafkasya bölgesindeki çatışmaların bölgesel potansiyel üzerinden çözümüne ilişkin görüşlerini ifade etmesi için bir fırsattır. Kanaani, İran için bölgede barışın son derece önemli olduğunu, tüm sorunların diyalog yoluyla çözülmesi gerektiğini vurguladı. Sözde Zangezur koridoru ile ilgili olarak Kanaani, İran'ın bölgedeki tüm ülkelerin yararına olacak ulaşım ağlarının geliştirilmesinden yana olduğunu, ancak ülkenin uluslararası ve jeopolitik değişikliklere karşı olduğunu bir kez daha vurguladı. Batı Ermenistan hükümeti bölgedeki özellikle de Artsakh'ın ayrılmaz bir parçası olduğu Ermenistan devletindeki gelişmeleri takip ediyor. bin dokuz yüz yirmi yılından bu yana yirmiden fazla ülke tarafından kabul edilen ve tanınan yasal sınırlarımızda hiçbir değişikliği kabul etmediğimizi ve tanımadığımızı defalarca beyan ettik ve şimdi bir kez daha ilan ediyoruz. Sınırlarımıza yönelik her türlü tecavüzü ve bunların değiştirilmesini Faillerinin uluslararası mahkemelerce cezalandırılacağı ve tazminat ödeyeceği egemen bir devlete tecavüz olarak algılıyoruz. Bölgenin en önemli devletlerinden biri olan Batı Ermenistan Cumhuriyeti yüz yıldır hiçbir saldırgan davranış sergilememiştir. Ancak bu onun meşru müdafaa yeteneğinden yoksun olduğu anlamına gelmez. Bütün Ermeni halkı egemen bir devlete sahip olduklarını ve gerekirse karşılaştıkları tüm sorunları birleşik güçlerle çözeceklerini çok iyi biliyor. Bakü, işgal altındaki topraklardaki kültürel mirasa ilişkin uluslararası hükümlere uymakla yükümlüdür. Artsakh'ın kültürel mirasını izleyen anıtwatch nokta org web sitesi şunları yazıyor. Amaras Manastırı Artsakh'ın Martuni ilçesine bağlı Maçkalaşen köyü yakınında bulunmaktadır. kırk dört gün süren savaşın ardından dokuz Kasım'da imzalanan üçlü anlaşma sonucunda Doğu Ermenistan-Azerbaycan temas hattı Amaras'a sekiz yüz bin metre mesafede durduruldu ve hacılar barış güçleri eşliğinde burayı ziyaret etti. on dokuz yirmi bir Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasındaki dönemde Bakü'nün saldırısı sonucu başlayan silahlı çatışmalar sonucunda Bakü, Amaras Manastırı'nı işgal ederek kutsal emanetlerin kurtarılmasına bile zaman ve fırsat bırakmadı. Sonuç olarak manastır maddi ve manevi değerleriyle düşmanın kontrolünde kaldı. Yanıtımız, yirminci yüzyılın başında kabul edilen bin dokuz yüz yedi tarihli Lahey Sözleşmesi şu anda işgal altındaki topraklar için geçerlidir. on sekiz Ağustos Savaş Kanunları ve gelenekleri hakkında sözleşmenin eki olan yönetmeliğin kırk ikinci maddesi, düşman ordusunun fiilen kontrolü altında olan bölge işgal edilmiş sayılır ve yalnızca kurulduğu ve işgal edilebildiği yerde geçerlidir. İşgalci gücün yükümlülükleri de anılan yönetmeliğin aşağıdaki kırk üçüncü ve elli altıncı maddelerinde tanımlanmıştır. Birleşmiş Milletler Şartı kapsamında bir işgal veya buna eşdeğer herhangi bir durumun işgal kurtuluş oluşması durumunda yukarıda belirtilen işgal hukuku Lahey Sözleşmesi bin dokuz yüz yedi madde kırk iki uygulanacaktır. İşgalin hukuka uygunluğunun ve kabul edilebilirliğinin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından teyit edilmesi, askeri operasyonların amacının açıklığa kavuşturulması uygulanabilirliğinin temel şartıdır. Ermeni tarihçilerin ifadelerine göre Amaras Manastırı'nın kilisesi dördüncü yüzyılın başında Krikor Lusavoriç tarafından kurulmuştur.
beşinci yüzyılın başında Mesrop Maştots Artsakh'taki ilk okulu Amaras Manastırı'nda açtı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan tarafından temsil edilen Batı Ermenistan hükümeti iki bin yirmi yılında Şuşi'den zorla yerinden edilen kişiler konusunda Bakü yetkililerine dava açmıştı. Şimdi ise hükümetimiz iki bin yirmi üç yılında zorla ve acımasız zulüm nedeniyle memleketlerini terk eden Artsakh yerli vatandaşlarının şikayetlerini toplamak ve mahkemeye başvurmak üzere özel bir komisyon oluşturdu. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Artur Haçents ve Apo Sahakyan tarafından seslendirilen Artsakh Ermeni şarkısı Giyasız Kisız adlı eseri sunuyoruz.
Կյասս քիսս պլնասս Սրտես ավեն տմնասս Քեզ վերալն տակրաս կտրալն լուսնիկյաս Տորնս կոտրալն հղես քենդելն բայց պիտկյաս Դեշի ինչպիսն է մունկասո դե փեշի գրկադե թեզա։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.